Biri olacak mı yemekte?
Evde kimse yok.
Biliyorum orayı biliyorum. Tamam. Görüşürüz akşam hocam. Ne çabuk geldin ya.
Melisa Savaş'ı görmek istiyormuş.
Hadi ya.
Vallahi. Nazlı nerede? Nazlı yok mu?
Yok, Yiğit'le gitti.
Bu Yiğit fazla yapışmaya başladı kıza.
Ya sana ne Ali? Ya bırak, Nazlı'nın kafası dağılıyor işte. Ya yoksa senin o kas yığını kuzeni düşünüp duruyor da.
Okey. Arayan kimdi? Yönetmeni miydi?
Evet, akşam toplantı varmış. Yani yemek. Hem toplantı hem yemek.
Zaten sadece toplantı olmuyor. Ya yemekli ya tatilli falan. Neyse neredeymiş? Ben de geleyim bari.
Sen böyle her yere geleceksen benim menajerliğimi alsana.
Hayır yani... Önemsiz bir şeyse ben de geleyim.
Ya Ali ne öyle bodyguard gibi sürekli tepemde. Yani dışarıdan hiç hoş durmuyor ama söyleyeyim.
Öyle mi? Kim söylüyor bunu? Avrupalı oyuncu, ünlü Monsieur Doruk mu?
Ben söylüyorum Ali. Ya ben.
Okey tamam, istemediğimiz yerde durmayız. Ne yapalım?
Ya gel buraya gel.
Hı, ne oldu ya?
Ya.
Hı.
<laughs>
Hı.
Ya Aliş. Biz o sürekli birbirinin içine burnunu sokan çiftlerden değiliz değil mi?
Nasıl çiftler onlar?
Hani böyle sürekli dip dibe, her şeyi beraber yapmak isteyen, hani hayatı birbirine zindan eden. Öyle çiftler vardır ya, öyle değiliz değil mi?
Sen bana laf mı sokuyorsun bakayım?
Yok. Yani ben sadece öyle olmayalım demek istiyorum.
Yok ben öyle olmam, merak etme. Peri nerede ya?
Can'la gitti.
Bak ne fark ettim biliyor musun? Koskoca Mertoğlu konağında sadece sen ve ben varız.
Ya? <laughs> Ne yapıyorsun be, sen delirdin mi?
Ne yapıyorum kızım?
Ya ne oluyor yatağa devirmeler falan, delirdin herhalde sen.
Biz sevgiliyiz, farkında mısın? Arada bir delirebiliriz yani.
Ay ne yani, sevgiliyiz diye böyle sürekli mıç mıç öpüş kokuş mu olmak zorunda?
Sürekli mi? Sürekli mi? Sen ben yokken başkasıyla falan mı öpüşüyorsun?
Evet, sürekli öpüyorsun. Ya beni olur olmaz yerlerde öpüyorsun.
Yani e, tabii. Unutulmaz öptüğüm doğrudur.
O kadar kolay değil. Öpmek istiyorsan önce yakalayacaksın.
Ciddi misin sen?
Çok ciddiyim.
Hacının oyun istiyor yani.
Yakalayamazsın.
Gel buraya.
Kızı öpmek istiyorsan önce bulmak zorundasın.
Ha. Demek saklanmak istiyoruz ha? Seni bulunca cezası büyük olacak biliyorsun değil mi? Aç şunu.
Ya Rana Hanım bizi burada yakalarsa ne yapar?
Benden kaçamazsın, aç şunu. Aç şunu.
Ya yakalanacağız şimdi Ali.
Kızım evde kimse yok.
Aç şu kapıyı ya. Daldım zaten böyle çat diye kadın odasına.
Ya gel buraya. Yakalandın işte, teslim ol.
Ne yapacaksın bana?
Oo, sana çok kötü şeyler yapacağım. <laughs>
Ya hayır.
Ya kızım söz verdin.
Olmaz dedim.
Ya bir insan olmaz derken gel beni öp der mi?
Vallahi döveceğim seni.
Tamam, önce beni bir kere öp sonra da öp. Gel.
Ali?
İşte Haluk abi.
Ali?
Baba.
Ali ne yapacağız? Ne yapacağız? Yakalandık.
Bu da beş. Tamam mı?
Pes ediyorum.
Bence bundan sonra öğren de gel.
Hiç beklemiyordum desem.
<laughs> Diye yakıştıramadın mı?
Yenerim sandım. Keşke başka bir şey seçseydim.
İzmir'de efsaneydim ben, efsane.
E o zaman haksızlık bu.
Sence yenemeyeceğimi bilsem kabul eder miydim?
Ya sen niye bu kadar kafayı taktın bana?
Yalnız kalmaman lazım. Birine ihtiyacım var.
O kişi sen değilsin belki de.
Belki de benim.
Birinin bende önemli bir şey var. Benim gidip onu vermem lazım. Sonra görüşürüz.
Ne yapıyorsun burada?
Şu albümleri karıştırıyorum ya.
Albümleri.
Ha. Saçma değil mi?
Bu fotoğrafı hatırlıyor musun?
Yo, hatırlamıyorum.
Altı yaşında falansın orada. Seni götürmedik diye ağlıyorsun.
Doğru.
Ya.
Hatırladım ya.
Telefon çalıyor.
Çalsın ya, susar şimdi.
Nasıl?
Önemli değil.
Oğlum ısrarla çalıyor. Baksana telefonuna.
Susar şimdi.
Ya ben...
Tamam, ben açarım. Ararım sonra ya.
Senin telefonun mu bu?
Ha. İlginç değil mi?
Çok ilginçmiş gerçekten.
Ben beğendim, çok beğendim onu. Ben sana ararım ya, şunu bir daha meşgul olma. Israrla arıyor.
Neyse ben seninle başka bir şey konuşacaktım.
Dinliyorum.
O koca gözlü kız seni seviyor mu hala? Koca gözlü kız seni seviyor mu hala?
Yani seviyor diyelim. Yani.
Zafer'le ilgili bir haber var mı?
İki konuyla birbirinin ilgisini anlamadım. Hangisine cevap vereyim?
Konudan konuya atladım değil mi? Doğru. <laughs> Şey, e, ikincisine.
Ha yok, haber yok. E sen peşini bırak dedin, ben de bıraktım.
Ben peşini bırak dedim, sen de bıraktın mı?
Aynen. Allah Allah. Ya benim şu telefona cevap vermem gerekiyor. Arıyor ısrarla.
Git diyorsun yani.
Şey sonra konuşalım diyorum.
Sen de bence Rana halanın odasında çok kalma, çok haz etmez o başkalarının odasına girmesinden.
Tabii tabii. Şimdi albümleri şey yapıp hemen çıkacağım.
Biz seni sonra <laughs> götürdük. Bir yıl sonra. Ben sözümü tuttum yani. Söz verdim ve tuttum o sözü. Şey, bir şey daha. Yani bence kılıfı değiştir. O yanlış anlaşılabilir.
Yok ben beğendim ya. Gayet iyi.
<laughs>
Umarım şüphelenmemiştir ya.
Yok yok şüphelenmedi. Doruk Bey aradı devamlı al.
Ali, benim acilen hazırlanmam lazım.